Cümlemize nasip eylesin. Tahliye-i kalp. Bir mercan da bu. Dedik ya hanımların boğazına takılan inci değildir. Tahliye-i kalp. Kalp, sol memenin altındaki çam gozalağı, eskiler sanaviber derler. Çam gozalağı şeklinde bir lataifin adıdır. Adıdır ama bu kardiyologların uğraştığı çam gozalağı şeklindeki kalp, hakiki kalp değildir. O vücudun sıhhatiyle ilgili bir organdır. Ama hakiki kalbin irtibat bürosudur bu. Biz onunla meşgul olacağız. Ama bu kalp hakikatte arş-ı aladan da geniş. Arş-ı alayı tarif ederken Elmalı merhuma baktım. Diyor ki adını duyduğun ve duymadığın ne kadar alem varsa galaksiler tamamını içine alan şeye arş denilir. Ama kalp ondan da geniştir. Kalp ondan da geniştir. Şimdi o kalbi tahliye edeceksin, boşaltacaksın. İşte tasavvuf budur. Nereden boşaltacaksın? Masivadan boşaltacaksın. Masiva bir tasavvuf terimidir. Allah'ın gayri ne varsa hepsine masiva denilir. Cennet de dahil içine. Ne diyor Hazreti Hüdayi? Ne dünyada ne ukbada, ne ulada ne uhrada. Demadem zikri Mevla'da gönül eğlenmez eğlenmez. Eğer dünya eğer ukba, visalinsiz kuru sevda. Bak eğer dünya eğer ukba, üç padişaha mürşitlik yapmış bir zattır bu. Allah şefaatine nail etsin. Eğer dünya eğer ukba, ister dünya ister ahiret. Visalinsiz kuru sevda. Hüdayi neylesin Mevla, gönül eğlenmez eğlenmez. Nereye, nasıl erişeceğiz? Bir beytinde diyor ki bu aynı kasideden Sivai savmi kim tuttu? Visalin ıydine yetti. Cemalin vasfın işitti, gönül eğlenmez eğlenmez. Masiva orucu. Allah'tan gayriyle gönlün irtibatını kesmenin adına masiva orucu deniliyor. Sivai savmi kim tuttu? Visalin idine yetti, vuslat bayramı yaptı. Cemalin vasfın işitti, gönül eğlenmez eğlenmez. Masivanın gönülden terk edilmesi lazım. Buraya Nakşi büyükleri şöyle bir mısra koyuyorlar. Diyorlar ki der tarik Nakşibendi lazım Ahmet çihar terk. Nakşibendilik tarikatında dört terk esastır. Lazımdır. Dört terk gereklidir. Nedir o? Terki dünya.
Terki ukba, terki hesti, terki terk. Dünyayı terk, ahireti terk, varlığı benliği terk, terki de terk. Ne demek terk? Yani dünyayı külliyetiyle bırakalım mı? Hayır. Muhabbetini gönülden çıkaralım. Şimdi maksadımı anlatmak için yaşanmış bir menkıbe nakledeyim ki iyice anlatmaya gayret edeyim, anlatabilirsem. Büyüklerden birisi Mısır'a giderken Mağrip'ten gidiyor. Mısır'a giderken Kızıldeniz'in kenarında bir dervişe rastlamış. Adamın sohbetine bakmış, Allah dediği zaman ciğerleri gözüküyor. Demiş ki burada nasıl geçiniyorsun? Demiş haftada bir defa bu denizden bir balık avlarım, birazını yer gerisini sadaka ederim. O da kendi kendine demiş ya ne büyük bir insan, nasıl yaşıyor böyle? Ama sohbetine de bayılmış. Yeryüzünde böyle insan olmaz demiş. Fakat o zat demiş ki nereye gidiyorsun efendi? Mısır'a gidiyorum, Kahire'ye. E demiş Kahire'de falan adreste benim şeyhim var, mürşidim var, efendim var. Benden ona bir selam söyler misin? Olur. Söyle ve de ki Kızıldeniz'in kenarında bir dervişine rastladım. Diyor ki benim çilem ne zaman dolacak? Şimdi yolcunun kafası karışmış demek yeryüzünde bundan büyükler de var. Büyüklüğün sınırı yok. Bundan büyükler de var demiş. Mısır'a istediği adrese gitmiş. Fakat gitmeden sormuş. Bir saray göstermişler. Kendi kendine demiş ki gitmeyeyim en iyisi. O adam dünyayı 3'ten 9'a boşamış. Bu padişahlar gibi sarayda yaşıyor. Ama buna diyor ki benim çilem ne zaman dolacak? Ya diyor söz verdim gideyim. Kapıyı çalıyor, huzura alınıyor. Diyor ki efendi, Kızıldeniz'in kenarında bir dervişine rastladım. Size selam ve hürmetleri var. Diyor ki benim çilem ne zaman dolacak? O da diyor ki sen işlerini bitir giderken bize uğra, onun çilesinin ne zaman dolacağını söyleriz. Adam daha çok şaşırıyor. İşlerini görüyor, Allah'a ısmarladığa varıyor. Diyor ki o bizim dervişimize söyle, o dünyayı terk etmeyince onun çilesi dolmaz. İyice adamın kafası yerinden oynuyor. Sen diyor için dışın dünya padişah gibi yaşıyorsun. Ona da diyorsun ki dünyayı terk et. Adamın zaten dünyası yok.
Dönüyor o zata. O zata selam veriyor. O da diyor ki benim selamımı efendime, şeyhime götürdünüz mü? Diyor ki götürdüm. Ne dedi? Dedi ki o dünyayı terk etmeyince onun çilesi dolmaz. Çok doğru söylemiş diyor. Adamın kafası bozuluyor, ayrılıp giderken derviş diyor ki efendi bir dakika. Senin diyor kafan karıştı. Onun sarayları var. Ben de kumların üstünde yaşıyorum. O bana diyor ki dünyayı terk etmezse çilesi dolmaz diyor. Ben de doğru söylüyor dedim, sen de kızdın. Diyor ki tabii kızdım ya. O saraylarda yaşıyor. Sen burada kumların üzerinde bir çöpün yok dünyaya ait. O diyor ki o dünyayı terk etmezse onun çilesi dolmaz. Diyor ki efendi onun dünyası dışında ama benim dünyam içimde diyor. İsterseniz bir şey daha anlatayım maksadımı anlatmak için. Molla Cami merhum çok dehşet bir alimdir. 600 eser bırakmıştır arkasında. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri onu karşılamak için neredeyse bir devlet bütçesi gibi merasim yaptırmış ama görüşememişlerdir. İran'dan Konya'ya geldiği zaman Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin vefat haberini almış. Orada Mevlana'nın Mesnevisini okumuş. Efendim, Mevlana'nın eski Mesnevilerin baş sayfasında Molla Cami merhumun şu dörtlüğü yazılıdır. An feriduni cihanı manevi, bes büvet bürhanı zateş mesnevi, mençi guyem vasfı an ali cenab, nist peygamber veli daret kitap yazılır. Eski el yazma mesnevilerin tamamında, ilk sayfada. Manası şudur. Molla Cami merhum Mesnevi'yi okuyunca Mevlana'nın Mesnevisini şöyle demiş. Bu adam maneviyat meydanının feridunudur. Maneviyat meydanının feridunu olduğunun alameti Mesnevi adlı kitabıdır. Bu adamın hakkında ne söyleyeyim? Bu adam peygamber değil ama kitabı var demiş. Mesnevi çok kıymetli bir kitap. 700 sene geçmiş, hala eskimemiş, kadrini bilen ulemanın elinde bırakılmayan altın gibi bir kitaptır. Şimdi Molla Cami merhum Abdülhalik Gojdevani Hazretlerine intisaba gitmiş.
Birkaç konak beriden yolda giderken güzel bahçeler görüyor. Bu bahçeler kimin? Abdülhalik Gojdevani'nin diyorlar. Bu bağlar, bu köyler, bu dağlar hepsi onun. Diyor ki ya ben bu zata niye gidiyorum? Bununki şeyhlik değil diyor. Bununki padişahlık. Bu kadar bağ, bahçe, dünya. Akşemseddin Hazretleri de Hacı Bayram Veli'ye ilk gittiği zaman Ankara'ya varmış. Hacı Bayram Veli'nin dervişleri sokaklarda defler, gudumlar çalıyorlar. İşte milletten bir şeyler topluyorlar. Diyor ki bu da padişahlık yapıyor. Bununki şeyhlik değil. Ama Kilis'ten Suriye tarafına giderken bir rüya görüyor Akşemseddin Hazretleri. Bakıyor ki kendisi bağışlayın bir flör köpek olmuş. Boynunda bir ip var, bir zincir var. Eli zincirin öbür ucu Hacı Bayram Veli'nin elinde, kendinden tarafa çekiyor. Uyanıyor ve dönüyor Kilis'ten geriye. Hacı Bayram'a geldiği zaman Hacı Bayram Veli Hazretleri dervişlerine emir veriyor. Akşemseddin'i almayın diyor içeriye. Safları kapatıyorlar sofranın etrafında. Akşemseddin Hazretleri o geri tarafta bağışlayın bir köpeğe yal dökmüşler. Onun yanına gidiyor, o da başlıyor o yaldan yemeye. O zaman Hacı Bayram Veli Hazretleri köse diyor, gel yanıma, yaktın beni. Yani öyle bir tevazu gösterdi ki, öyle bir tevazu gösterdi ki kapınızda köpek olmaya razıyım dedi. O kadar ilimle. Ama o tevazu ile menzilleri açtı. Hacı Bayram Veli Hazretleri yanına çekti. Ama Molla Cami merhum Abdülhalik Gojdevani Hazretleri'nin tekkesine varıyor. Varıyor ama içinde hala bir şey. Nedir bu saltanat? Böyle maneviyat sultanı olur mu? 3 gün misafir olduktan sonra Abdülhalik Gojdevani Hazretleri diyor ki, Hoca efendi kalk gidelim. Bu mülkü saltanatı bırakıp gidelim. Düşüyorlar yola. Yola düşüyorlar ama Molla Cami merhum sarığının dışındaki şu beyaz var ya, sarıyorlar imameyi, şeyde bırakmış, tekkede bırakmış. Namaz kılıyor, o aklına düşüyor. İşte yolda yürüyor, o aklına düşüyor. 3 gün gidiyorlar. 3 gün sonra Abdülhalik Gojdevani Hazretleri diyor ki, Hoca efendi ben bu kadar serveti, daratı, saltanatı bırakıp gidiyorum. Aklımın kenarından geçmiyor. Sen bir arşın beze 3 gündür neredeyse taptın diyor ya. Aklından çıkmıyor diyor. Bir arşın bez nihayet diyor.
Maksadımı anlatabildim mi bilmem. Şimdi evde otururken dışarıda arabanın camına tak diye minnacık bir taş değdiğinde kalbin güm diye atıyorsa, Allah yardım olsun. Daha ilerisi var bu işin. Daha ilerisi var, kolay değil. Dünya ha var ha yok haline gelecek, gönül Allah ile dolacak. Yoksa bu elinde fakir ol, eğer öyle olsa fakirler hepsi evliya olur. Öyle değil. Dünyası olmayanlar hep evliya olur. Nice dünyaya ait çöpü olmayanlar var ki gönlü dünya dolu. Ah şunları bir elime geçse şöyle ekerim böyle iç biçerim diye bir günde 1000 tane dünya düzerler. Ama her kimin gönlü Yunus'un dediği gibi gözün gönlün hırhış iken dost neylesin senin ile. İçin dışın nefsi heva hak neylesin senin ile. Gönül masivadan boşalırsa o zaman geçen hafta Habib Baba'yı anlattım. Padişah sana hizmetçi olur. Ne desin oğlum demiş cihan padişahlığını. Sen bir padişaha kul ol ki cihan padişahı sana kul olsun. Tezkiye-i nefis, tahliye-i kalp, kalbi boşaltmak. Nasıl yapacağız dediğimizde milyonla model söylemiştir ulema. Mesela İmam-ı Gazali Hazretleri diyor ki kalbi boşaltmanın yolu bir, evvela kalbe gelen kanallar var, 5 duyu. Göz gördüğünü kalbe götürür. Kulak dinlediğini kalbe götürür. Dil söylediğini kalbe götürür. Bütün organlar dışarıdan aldıklarını kalbe götürürler. Dışarıyı iyi bir kontrol alacaksın. Yabancı madde gönle gitmeyecek. Sonra tevhid kazmasını çekeceksin. Gönül havzının dibine birikmiş olan ne kadar hırhış varsa kazma ile onlara iyi bir kazacak, dışarıya atacaksın. O zaman gönlü boşaltmış olursun. Bunun adına tahliye-i kalp denilir. Eskiden birikenleri ne ile yapacaksın? Gözyaşlarıyla da güzel bir yıkayabilirsen eğer kalbin taş değilse. Kur'an-ı Kerim'de Beni İsrail öyle şeyler yaptılar ki Cenab-ı Hak onlara dedi ki ثُمَّ غَسَتْ قُلُوبُكُمْ. Sonra kalbiniz taş oldu. فَهِيَ كَالْهِجَارَ ev eşeddu gasve. Taştan da daha sert oldu.
Kalbin kasveti insanlığın ölümüdür. Onu kasvetten kurtarmak için kalbin dibinde birikmiş geçmişe ait neler varsa onları Kur'an-ı Kerim'de şifreler var. İnsanoğlunun en kıymetli varlığı üç şeydir. Malı, evladı, eşi, zevcesi. Ama ne diyor onlara Kur'an-ı Kerim? İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum ve ezvâcukum fitnetün diyor. Bu Allah tabiridir. Mehmet Hoca'nın sözü değil. Ne zaman fitne olur? Seni Allah'tan ayırırsa, kalbe girerse muhabbeti. Cenab-ı Hak ne diyor Peygamberimiz? Len yu'mine ahadukum hatta ekune ahabbe ileyhi min nefsi. Sizden biriniz beni canından ziyade sevmedikçe ne evlat, ne avrat, ne mal, ne mülk, ne mevki, ne makam, canından ziyade sevmedikçe kamil iman sahibi olamaz. İş nasıl kendiliğinden açılıyor bakın. Kur'an-ı Kerim şifreleri nasıl veriyor? Allah ile araya girdiği zaman fitnedir. Yoksa malı şuradan kazanmışsın, buradan Allah için vermişsin. Onun hiçbir zararı yok. Mal denize benzer. Vücut da gemiye benzer. Deniz ne kadar derin olursa gemi o kadar rahat yüzer. Ama bir tek şart var. Nedir o? Gemi delik olmayacak, içine su sızmayacak. Dünya gönle sızmayacak. O zaman malın çokluğunun hiçbir zararı olmaz. Aksine faydası olur. Tahliye-i kalp, bir de tahliye-i ruh var. İnsanda ruh diye bir cevher var. Mahiyetini bilmiyoruz. Peygamberimize soruldu. Yes'elûneke anir ruh. Habibim sana ruhu soruyorlar. Kulir ruh min emri rabbi ve ma utitum minel ilmi illa galila. De ki Habibim ruh Rabbimin emrindendir. Alemi emirdendir. Mahluk değildir. Mahluk değildir. Ama mahiyeti bizce meçhuldür. Rabbin emrindendir. Alemi emirdendir. Bizde var. Orada yolumuz biraz daha aydınlanıyor. Ne aydınlanıyor? İnsanlar, insanlığın büyüklükten çok bahsediyoruz dedik ya. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Ene minallah vel mu'minune min nuri. Şimdi bu cümleye iki dünya bizim olsa feda etsek az kalır. Ne diyor Efendimiz? Ben Allah'ın nurundan yaratıldım. Müminler de benim nurumdan yaratıldılar. Müminler de benim nurumdan yaratıldılar.
Dolayısıyla Resul-i Zişan Efendimiz'le bir yakınlığımız var, bir akrabalığımız var. Nur-u Muhammediye tazım lazım. Madem sen Nur-u Muhammedi'den yaratıldın, insanlar benim nurumdan demedi Peygamber Efendimiz. O öyle olsaydı kafirler de Nur-u Muhammedi'den yaratılmış olurdu. Orada bizim bilmediğimiz çok büyük bir torpile uğramışız. Cenab-ı Hak mümin olarak yaşayıp mümin olarak ölmeyi nasip etsin ama tazim lazım. Kendi kendimizi tazim. Kendi kendine hürmet. Kendi kendine hürmet ne demek? Allah'ın ve Resulullah'ın yasaklarından hiç olmazsa yasaklarından kendi kendimizi koruyacağız. Ama daha ilerisi var. Bir de tecliye-i sır diyor. İnsanda sır diye bir cevher var. Bir kere daha sayayım. Sol memenin altında kalp diye bir lataif var. Sağ memenin altında ruh diye bir lataif var. Sol memenin üstünde sır diye bir lataif var. Sağ memenin üstünde hafi diye bir lataif var. Sonra nefs-i mutmainnenin karşılığı olan tam insan göğsünde burada akfa diye bir lataif var ki nefs-i mutmainne makamıdır. İçimizde doktor arkadaş var mı bilmem, dünya bunu keşfetmiş. Böyle belli miktarda, adını unuttum, tıbbi bir tabiri var. İnsan burayı böyle yavaş yavaş yumruklayarak kendi zihin yapısındaki dağınıklığı toplayabilir diyor bugünkü modern tıp. Ama biz onu tasavvufi manada şöyle anlıyoruz. Sineni Yunus'un ifadesiyle tokmaklayacaksın, tevhid tokmağıyla. Ne diyor Yunus? Tapduk Emre seyahat vermiş. Sonra da dön emir vermiş, irciyi emri. Dönüşte Anadolu'da bir köye misafir olmuş. Ev sahibi tecrübeli bir hanımefendiymiş. Evde yatalak bir hasta var. Demiş ki kocasına, bey demiş, şu bizim misafir boş bir adama benzemiyor. Buna rica et de bizim bu yatalak hastaya bir ilaç söylesin demiş. O da gitmiş, efendi demiş, bir yatalak hastamız var, bir dua, bir ilaç söyleseniz. Yunus demiş ki, kardeş ben doktor değilim ama gezdiğim epey yer gezdim. Gezdiğim yerlerde bir ilaç öğrendim. Her derde şifadır. Her derde şifa. Aman efendi hemen söyle. Demiş ki tövbe kökünü istiğfar yaprağıyla, gönül havanında tevhid tokmağıyla döveceksin. Tövbe kökünü istiğfar yaprağıyla, gönül havanında tevhid tokmağıyla döveceksin.
Muhabbet balına katacaksın, aşk ateşinde pişireceksin, kanaat parmağıyla sabah akşam yiyeceksin, her derde şifadır demiş. Yunus'un reçetesi bu. Yemin etsek yeminimde anis olmayız. Sözün özünü söylemiş. Allah onun da şefaatine nail etsin. Şimdi bu tecliye-i sır, lü'lü-ü mercanları, ayrıca esrar-ı afakiye, esrar-ı Kur'aniye'ye ıttila, hikmet, marif gibi binlerce inciler insanın kendi gönlüne girmesinden, Mürşid-i Kamil'in gönlüne girmekten bu marifet incilerini Cenab-ı Hak ihsan eder. Ne diyelim, Cenab-ı Hak bize de o gönle girmeyi nasip ve müyesser eylesin. Habib Edibi hürmetine İmam Malik Hazretleri vefat ettiği zaman büyüklerden biri rüyasında görmüş. Demiş ki efendi nasıl muamele gördünüz? Demiş umduğumuzdan âlâ muamele gördük. Bir müddet sohbet etmişler. Ayrılırken demiş ki bize ne tavsiye edersiniz? İmam Malik'e diyor. O da diyor ki size iki şey tavsiye ederim. Bir, ne edin edin ahirete avam olarak gelmeyin. Herhangi bir tasavvuf mesleğine intisabı olmayan avam kelimesinin manasını anlamaz. Avam kelimesi işte uydum kalabalığa, umum gidiyor. Öyle değil. Öyle olmayın. Öyle olmayın. Maneviyat derdi olan bir cemaata, bir cemiyete katılın. Katılın. Sürtünün onlara. Bir şirkete katılın. Hacca gideceksin. Hac yolu kapanmadan haccınızı ikmal edin diyor. Bunun zahiri haccınızı yapın demektir. Bu hadis-i şerifin fıkh-ı batınisi gönül haccınızı ikmal edin demektir. Gönül haccı nedir? Kendi kendimize vuslatımızdır. Kendi kendimize kavuşmamızdır. Bir an evvel ne edip edip, geçen hafta söylemiştim. Benim mürşidim efendim Musa Kazım Efendi Hazretleri sık sık şunu söylerdi bize. Ne edin edin, bir an evvel gönlünüzden Allah'a bir pencere açın. Bu ne demektir? Gönlünüzün ibresi daima Allah desin. Hiçbir şey ona tasavvuf literatüründe alaik ve avaik denilir. Alaik dışta Allah'la irtibatı kesenler, avaik içte Allah'la irtibatı kesenler. İç dünyamızda Cenab-ı Hak'la irtibatımızı koparan maniler dış dünyadakini milyara katlar. Şimdi anlaşıldı mı? Gönül dünyanıza ulaşırsanız dediğim zaman ne oldu?
Asrın en kötü, kötü hastalıklarından bir tanesidir sigara. Bütün doktorlar hastalığın menbaıdır diyor. 10 milyar, milyar ton sigara içmek, bir nefes haset yapmaktan, bir cümle yalan söylemekten daha iyidir. Harama bakmaktan daha iyidir. Ucupten daha iyidir. Gizli kibir, ucup gizli kibir. Dışta çok mütevazidir, alçak gönüllüdür. Ama içini yoklasan, Mevlana Hazretleri diyor, bas müminin kuyruğuna gör yezitlik nereden çıkar? Adam evliya zannediyorsun ama dokunmaya gör, ne çıkıyor? Niye? Tezkiye-i nefis yapmadı. Gönül alemi temizlenmedi. Nefis ejderhasının kuyruğuna basılmadı. Yedi başlı ejderha gibi nefis hala bekliyor. Onu ne zaman terbiye edeceksin? Mezarda mı? Rabbul Alemin Hazretlerinin buyurduğu gibi işte bu ni'am-ı azime-i ilahiyenin hangisini inkar edersiniz? فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Şimdi ben bu sohbeti 6 ay anlatsam bitiremem ama bugün burada bitsin. Cenab-ı Hak Habib-i Edibi hürmetine içteki büyük düşmanların şerrinden, dıştaki küçük düşmanların şerrinden kurtulmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Biraz evvel muhterem hocamızın dediği gibi manzara dayanılacak gibi değil ama sebebini de bilmiyoruz. Taş taş üzerinde bırakmadılar Halep'te. Cenab-ı Hak zalimlerin çilesini doldurup hayırla ıslah eylesin. İslahları mukadder değilse belalarını, musibetlerini başlarına makus eylesin. Habib Edibi hürmetine bizlere dünya ve ahirette yüzümüzü ak ve pak edecek salih ameller nasip eylesin. Alem İslam'ın ümidi haline gelmiş devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eylesin. Bütün geçmişlerimizi ve geleceğimizi affı mağfiret eylesin. Kusurlarımızı affı mağfiret eylesin. Habib Edibi hürmetine bütün alem İslam'ın, içi süren milletimizin ve devletimizin her türlü dertlerimize devalar, hastalarımıza şifalar, borçlu kardeşlerimize kolayından borçlarını edalar, nasip ve müyesser eylesin. Ömürlerimize, hanelerimizle, vücutlarımıza, kazançlarımıza, evladı iyalımıza, Devletimize, milletimize sıhhat, afiyet, birlik, dirlik ve bereketler ihsan eylesin. Kahraman ordumuzu, emniyet güçlerimizi, devletimiz, milletimiz ve alem-i İslam hakkında mansur ve muzaffer eylesin. Ömrümüzün sonuna kadar hakiki mümin ve muvahhid olarak yaşamayı, sevdikleriyle beraber sevdikleri gibi yaşamayı, sevdikleri gibi huzuruna varmayı ve ömrümüzü kamilen, buyurun aşk ile, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelime-i tayyibe-i münciyesiyle ikmal etmeyi, bu ikrarımızla huzuruna yüzleri ak ve pak olanlarla birlikte varmayı, cennetine girip cemalini görmeyi cümlemize lütfu ihsan eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.